Herkese merhaba. Otokoç İstinye Jeep satış danışmanı Nuri ben. Bugün size Jeep'in %100 elektrikli modeli Jeep Avenger hakkında bilgi vereceğim. Aracımız %100 elektrikli olup 115 kW motor gücüne sahip, 54 kW batarya kapasite sahiptir. Aracımızın motoru 156 beygir olup 240 Nm tork üretmektedir. Aracımızda standart donanımlar, çarpışma önleme sistemi, adaptif cruise kontrol ve otonom sürüş sistemi, ön arka park sensörü, 180 derece geri görüş kamerası, anahtarsız giriş ve çalıştırma, katlanır dış dikiz aynaları, kör nokta uyarı sistemi bulunmaktadır. Aracımızın bagaj hacmi 380 litre olup handsfree otomatik bagaj açma ve kapama özelliğine sahiptir. Araçta kablosuz CarPlay ve kablosuz şarj ünitesi standart olarak bulunmaktadır. 3 kademeli koltuk ısıtma sürücü ve yolcu olarak standart olarak gelmektedir. Aracımızın menzili karma tüketimde 400, şehir içi tüketimde ise 550 kilometredir.
Jeep Avenger'ı daha yakından incelemek, deneyimlemek ve kampanyalar hakkında bilgi almak isterseniz Otokoç İstinye showroomlarımıza sizi bekliyoruz. Hoşçakalın.